Şimdi çıkarma tamam mı? Geldiler mi? Bir haber var mı? Yaklaşmışlar. Birazdan burada olacaklar. Ben sizi içeri misafir odasına alayım. Hazırlığınızı orada yaparsınız. Yaralının durumu ağır mı? Bilgi alabildiniz mi? Kolundan yaralanmış diye duydum. Bekir. Yenge. Ne oldu? Buldular mı Yasemin Hanım? bulmuşlar, kurtarmışlar, geliyorlar. İyi miymiş? İyi. iyi. ademde Adem de iyi değil mi Bekir? Yenge, sen istersen eve git, onlar gelince ben sana haber... Sakın bana eve git falan deme, durum neyse onu söyle. Nedir bu gerginlik? Bir sorun var değil mi? Bir şey yok, zaten geliyorlar. Kaç yıldır tanıyoruz birbirimizi seninle. Biz senin lafına güvenip de buraya geldik. Sen bizi neyin içine düşürdün böyle? Aşk olsun yenge. Nasıl laf şimdi öyle o? Ben sizin zararınıza bir şey yapar mıyım ya? Zaten Ademler de geliyor birazdan. Bak görüyorsun ortalık karışık alıcık sakin. Timur daha hızlı gidemiyor musun? Kanı durmuyor. Adem dayan biraz daha, gelmek üzereyiz. Ağır bir yara değil, iyiyim ben. Acıtmadın değil mi? Yok. Ne kaldılar ya? Sen sakin ol tatlım, gelecekler. Özgür, doktor halledebilecek mi? Hastaneye gidelim. Ona doktor karar verecek artık. Geldiler. Sakin, sakin, tamam. Adem gel. Abi. Canım korkma. yaralanmışsın. İyiyim bir şey yok. Bir şey yok. Tamam mı? Yani. Sıyırdı. Tamam Doktor Dokur geldi mi? Abi. Baba kurşun yarası mı o? panik yapmayın. Bekir sen burada kal. Özgür doktor nerede? Bir sayfa dostan aldım. Gel Timur. Gel gel gel. Gel. Bekir, şey, şey, şey. Şükür Yasemin Hanım sağ salim eve geri döndü. Şükür. Duaların kabul oldu bak. Evet. Ama o Adem olmasaydı ne olurdu bilmem. Nasıl olmuş? Bir anda oldu. Kurşun sıyırmış galiba bilmiyorum. kalabalığı bir alabilir misiniz? Özgür. Hanımlar, hadi bırakalım doktor bir işini yapsın. Hayır, hayır, ben burada kalıyorum. Hadi biz çıkalım. Hadi. Hadi gel. Ben iyiyim. Gel bir elini yüzünü yıkayalım. Gökçe gerçekten iyiyim. İyi değilsin gel. İhtiyacın ihtiyacın olursa ben dışarıdayım. Kursun bana sevindim bu arada.